Merhaba arkadaşlar. Bir bahçe videosuyla daha beraberiz. Kırmızı boğma yavrunun biri ilk uçma heyecanları olduğu için hızını alamadı. Dışarıya attı kendini. Allah'tan uzağa bir yere bırakmadı. Oradan bulur. Kuşların genel sağlık durumu maşallah çok iyi. Oradan delikten girdi bak. Bir yandan da çıkıyorlar. Dışarıya çıkmayanlar var. Şu da yanık büyüyordu ama sonra topladı kendini. Kümesten ziyade böyle dışarıya çıkıp taşını toprağını yiyen, dışarıda yeme vuran kuş daha hızlı gelişim kaydediyor. Bu da Çorumçıplağı. Bu da Çorumçıplağı. Biri tepeli biri düz. Vallahi bunlar da, bak bu da onun yuva kardeşi. Yuvaya alışırken de böyle. Bu da tepesiz olanı. Maşallah hepsi gümbür gümbür. Hadi bakalım. Bahçeyi hepsi seviyor.
Yavru Çorumçıplağı. Biraz kovalayıp uçursam taklayı dönmeye başlayacak hemen. Kendini şekilden şekile atmaya başladı. Maşallah bu da yavrulardan. Bura yine bayağı doldu. Bunlardan damızlık tarafını almak lazım. Şu bakıcı yapacaklarım biraz daha büyüseydi onları da eşleyip onları da bakıcı tayfasına alırdım. Yavrular keyifleri yerlerinde, kanat antrenmanı yapıyorlar. Kanat çırpıyorlar uçacak diye. Bura güvercinlerin bir kısmı. Bakıcı ve çorum çıplaklar burada. Hünkârlarda bakıcıların büyüttükleri büyüyorlar, yeme düşüyorlar. Bu tarafta ya eşlemeye gidiyorlar ya da yani diğer tarafa damızlığa alıyorum ya da sahiplendiriyorum. Hünkârda ya hemen dişili erkekliği hemen belli olmuyor. Bir de tüy değiştirdikçe kuş kendini daha belli ediyor. Nakışları tüyden sonra daha güzel oluyor.
İlk kümesi açmadan bunları sularını alıp sularına takviye ve ilacını koyuyorum. Daha sonra içeride bir tur yemleme yapıyorum. O yaptığım yemlemeyle onlar suyu da içip yavrulara kusuyorlar. Daha sonra akşama doğru da o suyu yeniden döküyorum. Suyunda durabilecek takviye yapıyorum veya boş su veriyorum. Dönüşümlü olarak bunların suyunu, vitaminini, ilacını veriyoruz. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi kümesimde hiçbir hastalık yok. Salmonella ilacı vermeyin demeyin. Kendinize bir periyodik zaman aralığı düzenleyin. Probiyotik, ilaç, daha sonra yine probiyotik. Ondan sonra göz taşı, elma sirkesi. Bunları periyodik olarak ara ara verin ki kümesiniz sağlıklı olsun. Kümesinize hastalık girmesin. Kümese hastalık girdikten sonra ilaçla düzeltmeniz zor olur. Kayıplarınız olur. En güzeli hastalanmadan vereceğiniz ilaçları, takviyeleri verin. Ben bu videoyu da böyle sonlandırayım. Benim daha işlerim bitmedi. Bunlar kendilerince böyle bahçede gezerken ben de işlerimi halledeceğim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Abone olup beğeni yaparsanız sevinirim.